Merhabalar dostlar. Zula'dan büyük bir jest geldi. Instagram paylaşımında ilk defa kendi adımı Zula'nın sayfalarında gördüm. Gerçekten beklemiyordum. Çünkü bir Zula tuber olmama rağmen böyle bir şey yapmaları güzel oldu. Yani ufak bir şeyle gerçekten iyi şeyler yapabileceğini gösterdi dostlarım. Gördüğünüz gibi Zula Oyun Instagram sayfasında bir karantina evi paylaşmış. Bu evde işte farklı tuberler, işte e-sporcu kardeşlerimiz ve bunun gibi şeyler paylaşılmış. Kendi ismimi de gördüm. Hatta Vons Aytek'le beraber aynı odaya koymuşlar. Gördüğünüz gibi Ev3, Vons ve Riffroff <laughs> bir de Zula karakterleri var. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Ve bir de dostlarım biliyorsunuz ki oyuna çok yakın bir zamanda harika bir ZP ile AKS geldi. 4K'ya yakın bir ZP verip işte Vendetta'ydı, içinden şans kasası 2 idi. Ondan sonra XP kasalarıydı. Harika desteler, harika silahlar. Buna benzer birçok ödül kazanabiliyordunuz dostlarım. Bu ZP'li kasa 10 saat bile olmadan ya da 12 saat maksimum Zula'dan kaldırıldı. Ve bu videomuzda like atıp elinizden geldiği kadar +1 yazın dostlarım. Ben bu videoyu alıp linkini direkt Ahmet abiye göndereceğim. Diyeceğim ki Ahmet abi bu kasa geri gelsin. Bakın izleyiciler de istiyor. Ve sizlerin yaptığı yorumlar çok önemli dostlarım. Zaten bu gönderinin altında da birçok okudum ben yorumları. Birçok kardeşimiz bu kasa geri gelsin geri gelsin diye paylaşmış. Bilmeyen kardeşlerim için birazdan kasanın içinde neler vardı onlardan da ufaktan bahsedeceğim. Ve Zula'ya girip ZP'li AKS'ye gireceğiz. Dostlarım önce bir şu odaya geçelim. Dediğim gibi +1 yazıp like atmayı kesinlikle unutmayın dostlarım. O yüzden bu çok önemli. Ne kadar like olursa tepkimiz de o kadar yüksek oluyor. Dostlarım karantina evinde bir de Unity, Şahin Kılıç, Zula karakteri ve Growe var. Diğerleri Zula karakteri. Ben sadece tüberleri okuyayım. Siz hangisini seçerdiniz? Ev 1, ev 2 yazabilirsiniz bunda yorumlara. Ev 2'de Yiğit Dolu ve Vasili var. Ev 3'te Vons'la ben varım. Ev 4'te Surprise Stron var. Ev 5'te Muhammet YT Yakut var. Ev 6 Halil Örenler, Kaptan ATX Megasond var. Kendi Ahmet abi kendisi de var. Ev 7'de de Rainlox tek mi kalmış? Shine Shine Rainlox var. Burada ismimi görmek beni gerçekten gururlandırdı. Buradan tekrardan sağ olun. Sizler hangi evde yaşamak isterdiniz? Yorumları yazın bakalım, bizler de görelim. Ve dostlarım Instagram'dan çıkmıyorum. Kaldırmadaysa Zula gazetesine gidiyorum. Zaten bilenler mutlaka vardır. Bakalım devam. Evet bakın 3900 ZP kaldırılan kasa bu dostlarım. Şimdi kasanın içinde neler vardı? Ben bunun videosunu çekecektim dedim yayınlayayım. Bir baktım video kasa kaldırılmış. Şöyle kasanın içindekilere nasıl bakıyorduk? Bunu paylaşmıştır muhtemelen.
Aşamalı kasa sistemi yeni olan kasası daha iyi falan diye. Nerede? Bir yerde görmüştüm bunun paylaşımlarını ben. Burada içinden neler çıksın tek tek yazmıştı. Aslında YouTube videosunda da var. Oradan da bakabiliriz ama şimdi kardeşimiz ne der? Hatta dur, YouTube'dan bakalım. Kardeşimizin de reklamını yapmış oluruz. ZP, yeni ZP'li AKS. İçinde neler vardı? Sizlere onu göstermek istiyorum. Paylaşan kardeşlerimiz olmuş. Kaan Karalar. Buradan kardeşime selam olsun.
Platin
Zaten izlemişim videosunda gördüğünüz gibi. Şimdi kasanın içinde bakın neler varmış. Kasa fiyatı, ZA fiyatı. Buradan Kaan Kral'ın kanalına da abone olursunuz dostlarım. Kendisi de daha önceden ben bunu tanıyordum. İsmi BB Koçer'di galiba kanalının ismi. Sonra değiştirmiş. Destek de verelim. Biz de destek verelim. Kasanın içinde bakın olan şeyleri gösteriyorum dostlarım. Oyuncak kasa, yani oyuncak desen, şans 2 kasası. Ondan sonra işte şunu anlamadım. Kraliçe kasası, Vendetta. Bunların hepsini ZP ile alabiliyordunuz gördüğünüz gibi. Ve biraz daha ileri gittiğimiz zaman siz bu videoyu izlersiniz. Ben sadece sizlere içinde neler var onları gösteriyorum. Şu M4 sınırsız mı bilmiyorum. İşte ön eklenti garantili. Raptor tekrardan gördüğünüz gibi bakın Scout mu AWP mi bilmiyorum. Efsane garantili. Şans 1 kasası. Lokum kasası. Aşama 3'e geldiğimiz zaman da bakın Vendetta, Kar 98 üst eklenti, Neon desen, M4'te şans 2 kasası. Bundan sınırsız da çıkartabilirsiniz. Ondan sonra bakın süper hediyeler. Yansanız bile destek kasası. İşte böyle bir kasayı kaldırdılar dostlarım. O yüzden tepkimiz bunadır. Sizler de görün, söyleyin diye yazıyorum sizlere. İnşallah bu videomuzun faydası olur. Gelin şimdi Zula oyuna bağlanalım. Oradan devam edelim. Tekrardan selamlar diyelim dostlarım. Zula'ya bağlandım. Zula'ya bağlandıktan sonra sizlere göstermek istediğim yine ufak şeyler var. Bunlar da çok önemli. Kontratlara geldiğiniz zaman dostlarım bakın diyor ki 10 defa bomba kur diyor. 2 adet şans 2 kasası. Yani sabotaj ya da rekabet maçlarında oynuyorsunuz zaten. Alın bu görevi. 2 tane şans kasası 2 alın. Belki içinden sınırsız silah çıkartırsınız. Ve buna benzer süper kontratlar gelmiş. Bakın süper platin desteği, Mega ZP kasası, işte hediye puan kasası, platin nişancı destesi, 7 günlük P90, kraliçe kasa, işte 3 günlük Glock 18, 5 günlük ikili bomba vesaire şeklinde güzel bir şey gelmiş. Ve AKS'ye geldiğimiz zaman da dostlarım o az önce gösterdiğim işte ZP'li AKS'yi gördüğünüz gibi kaldırmışlar. Yani burada keşke kaldırmasalardı. Şu AKS'ye göre çok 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 güzeldi. Yani bu AKS de fena değil ama o AKS varken bunu geri getirmeleri çok kötü mesela. Onun içinde harika ödüller vardı. Ya hiç getirmeyeceklerdi. Yani kaldırmaları çok kötü olmuş. Gerçekten ben de üzüldüm yani. Sizleri AKS'de yormayacağım. Biraz deste açalım. Belki içinden güzel şeyler çıkartabiliriz. Vardı bende bu arada bunlar.
Yani tek derdimiz sizlere daha iyi bir oyun sunmak ama keşke benim elimde olsa bu. Biz ancak işte bu şekilde dile getirebiliyoruz ki Zula da belki de diyorum görür, bir şey yapar. Ya da <coughs> Ahmet abiye gönderiyoruz. Belki diyorum insafa gelirler. <laughs> İnşallah da gelirler. Şöyle XP kasası geldi. Bu arada her an level atlayabiliriz. 30 günlük Bora 12, platin günlük kasalar. Bunları her gün oyun veriyor herhalde. Şans kasası tekrardan. Bir günlük AWP, bir günlük karambit. Güzelmiş ama içinden çıkanlar. Bak MPT 76 falan çıktı. M903R. Süper silah kasası, Premium Taurus, 3 günlük MPT sınırsız zaten bende. Şöyle güzel bir XP çıkartabilirsek dostlarım level atlarız. Şeye kartal desen geldi lan. Neye geldi o? MPT 76'ya mı geldi kartal desen? Yoksa 76 S'e mi geldi? Buna geldiyse harika olur yani. Yoktu kartal desen çünkü. Var mıydı bu silahlarda? Yok, buna değil. MPT 76 S'e geldi herhalde. Çok hızlı geçtim orayı. Kartal desen onda vardı ama bunda yoktu. Dedim acaba taarruz silahları mı getirdiler? Elmas testi, efsane dörtlü kasası, 3 günlük M4. Materyalleri de açalım. 25 krom güzel. İlk açtığımız fena değildi. 500 materyal. Destek kasaları, 5 adet nişancı desteği. Altın desteği. Mekatronik, Mega ZP'ler 25.000, 15.000, 25.000 daha. Platin kasamız var bayağı. Sultan garantili. Yine Sultan. AWP platin. Bu da 5 tane atabiliyor. Süper platin. Ama hep bir tane bir tane attı. Özel sprey. Bunları açmayacaktım bak. 7 günlük takma at. Buradayım spreyi. Bunları ben çözemedim bir türlü. Bir günlük. Şu spreylere gelelim bakalım. Ekstralar, ürünler, sprey. Kullan. Ha, benim adımı galiba spreyliyor. Direkt galiba. Onu anladım. Çanta, kasalar, yıldızları bırak, günlük kasa. Ekstraları açalım. Bir günlük çelik yelek, hızlı doldurma, XP'leri de açıyorum. 25.000 XP güzel geldi bu arada. 2000 XP. Ama bize 500.000 XP falan lazım level için. 270 aynen. 270.000, 272.000. Oo. 2 milyon lazım mı? Herhalde öyle bir şey, bilmiyorum. Neyse dostlarım, bugünlük bu kadar olsun. Sizlere fazla oyalamayayım. Umarım o AKS geri gelir. İnşallah da geri gelir dostlarım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.